Arkadaşlar yeniden Luna Classic ve önemli olaylardan bahsetmeye çalışacağım. Bitcoin'in 17.300 bantlarında kendini koruduğu, piyasanın 24 saatlik değişiminin genel olarak pozitif olduğu bir süreçten devam ediyoruz diyebiliriz. Luna Classic yatay kanalda dalgalanmaları ise devam etmekte. Her zamanki şaşırtan bir hamle yok. Özellikle IBC kanallarının bağlanmasıyla, güncellemesiyle yarın bugün akşam saatlerinde negatif veya pozitif iğnelenmeleri görmeye hazır olmamız gerektiğini düşünüyorum. Luna Classic bandında yakımların güzel bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. USD yakımları sabit bir şekilde azalmaya devam ediyor. Bunlar da bizler için önemli. Güzel yakımlar devam etmekte. Tabii ki bunların da USD Classic'e etkisi güzel olacaktır diye düşünülüyor. Bunun haricinde de stake olaylarında birkaç olay var. Bunları ilerleyen dakikalarda göstereceğim sizlere. Stake oranlarında Binance ve Terra kısmında yaptığımızda nasıl fazla kazanç elde ettiğimizi sizlere göstermeye çalışacağım. Bunlar öncesinde tabii ki videoya like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şöyle başlayalım ilk önce. IBC kanalları yarın yeniden açılacağı söyleniyor ve Rex Healers'ın tarihine kadar müşteri güncellemesi doğrulanmış haberler için ek teklif gerekeceğini belirtmiş durumda. IBC LUNC Community için yükseliş haberi, bundan sonraki Osmosis'i göreceğiz. DEX'ler sahipler umarım yakım olur tarzı bir tweet ile karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani yarın IBC kanalları yeniden açılacağını bizlere sunmuş durumda. Bunun yanında da tabii ki Alnots'un arkadaşlar 10.983 numaralı teklif, yani yakılan Luna Classic'lerin %10 tekrar basım oranının %50'ye çıkarılmasına yönelik teklife hayır oyu verdiğini görüyoruz. Biz de gördüğünüz gibi bu görseli paylaşmışlar. Burada Alnots, Stakebin ve Vegas Validator, Terra Vita'nın hayır oyu verdiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bunlar bizler için önemli. Şimdi staking olaylarına gelelim. Staking detaylarına baktığımızda arkadaşlar Terra Staking'de yıllık stake gelir oranını gördüğünüz gibi %18.63 olarak belirlemiş durumda. Bu oran Binance borsasında 0.98 seviyesinde, yani fazlasıyla az durumda. Kat kat az durumda. Yani Terra Station'da Luna Classic stake ettiğinizde hem Luna Classic hem USD Classic kazancı elde ediyorsunuz. Ancak Binance'de böyle bir olay söz konusu değil arkadaşlar. Yani Terra Station'da USD Classic gelirleri ekstra olarak geliyor diyebiliriz. Tabii ki bunlara da ulaşmamız mümkün. Bunlara dikkat ederek stake işlemlerini yapmanızı öneririm. Ekstra olarak arkadaşlar Luna Classic kısmından ayrılıp şöyle bir bakış yaptığımızda burada sadece evet veya hayır cezalandırma hak ettiğine inanıyor musunuz o tarzı bir video paylaşılmış bizlerle. SBF ve Fintech Frank'in yaptığı konuşmayı bizlerle paylaşmış durumda. Tabii ki SBF, Do Kwon hakkında fazlasıyla gündeme gelen olaylar var. Ancak sizlere dediğim gibi doğru kaynaklar ve doğru güvenilir bilgi sahibi olan kişilerle kaynakların bilgilerine inanmanızı, bunları araştırmanızı özellikle öneririm arkadaşlar sizlere. Çünkü bu ayı piyasasında, bu manipülasyona açık bir piyasadayken doğru haberlere göre yatırım yapmamız bizler için güzel getiri sağlayacağını düşünüyorum.
Son olarak da bahsedeceğim olay şu arkadaşlar sizlere. Burada gerçek her zaman gelip gider, galip gelir. Denetim bitti ve palyaço şişman adamın yaydığı yalanların hepsi çürütüldü diyerekten belirtilmiş. Bu da arkadaşlar Sevim Mahkemesi'nin Terraform Labs çalışanları için tutuklanma emrinin reddedilmesine yönelik açıklama ve Fatman'in suçlu olduğuna yönelik bilgilere dayanarak bunu söylüyor. Do Kwon, Terraform Labs ve 60 ekip 7 aydır aralıksız çalıştığını, Luna uyuyan bir dev ve yeni zirvelere uçacak diyerekten bir yükseliş beklentisi içerisinde olduğunu yine bir görüyoruz arkadaşlar. Özellikle Luna kısmında fazlasıyla hareketlenme mümkün durumda gözükecek tepkiler, tweetler var. Umarım artış beklenilen seviyelerde gelir. Tabii ki bunun yanında da şöyle bir gündem var arkadaşlar. Bloomberg'in tabii ki yaptığı ankete, habere göre arkadaşlar. Ankete katılan uzmanların %94'ü FTX krizinin yarattığı domino etkisinin bir süre daha süreceğini bizlere ifade ediyor ve Bitcoin'deki düşüşün derinleşeceği anlamına gelmesi büyük bir ihtimal Bitcoin'lerin daha alt fiyatlara düşme ihtimalinin bulunduğunu sizlere söyleyebiliriz. Bloomberg'in anketine göre bu tarz olaylar da gündemde. Bunları da ekstradan detaylarını öğrendikçe sizlere paylaşmaya çalışacağım. Yani bu uzmanların kararları tabii ki doğru olabilir, yanılabilirler. Yanılması beklentilerimizden, piyasanın yükselmesi beklentilerimizden, ancak FTX çöküşü de tabii ki Luna Classic çöküşü kadar piyasaya etki etmiş durumda. Bunlara özellikle dikkat etmemizi öneririm. Yine haber ve gelişmeler oldukça güncel bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.